Merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'ın ikinci bölümündeyiz. Yani ikinci videosunu çekiyorum. Şu kameramı bir küçülteyim. Ben Clash Royale'de arkadaşlar bir yer aç, bir şey açtım. Oradan adamlar gelebiliyor. Şimdi onu da size göstereceğim. Beto'ya karşı oynuyoruz. Bakalım. Aa, aa, kurayım şöyle. Şimdi oradan adamlar çıkacak. Gördüğünüz gibi adamlar çıkıyor. Onlar da saldırıyorlar öbürkü takıma. İskeletler mi? Ama iskeletler çok bir şey yapmıyor ama evet, yapıyormuş. Şu oklar şey yarıyor ha. Azıcık da olsa. Hadi saldırın saldırın. Ne oluyor ya? Ya saldırsanıza. Şu dolsun, şundan koyacağım. Şu an öndeyiz. Şu an öndeyiz ama birazdan önde olmayabiliriz. Ama gidiyorlar. Aferin. Şu an durumumuz çok kötü, kötü değil ama çok değil de değil. Çünkü daha bir kalesini bile yakamadık. Kötü oyuncu değilim aslında. Çünkü sinirlenince birazcık güçlü oluyorum. Çünkü. Öbür kere saldır. Arkadaşlar orta orta kule, kuleyi yıkınca ay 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 kazanıyorsun. Yani tek orta kuleyi orta kuleyi yıkırsan, yani taş kulesini, bu ikisi kule, iki kulede e, yıkılıyor. Şu an iyi gidiyoruz ve ka kazanma numaramız çok ama çok yüksek. Neyse. Ya neden gelmiyorlar? Ya şunu bir şuraya koyayım. Şöyle koydum şunu da. Bu robotu çok güçlü çünkü. Ama birazcık seviyesi çok çok da yüksek olmadığı için en çok yüksek vurmuyor. Aslında canı az ama, ama vuruşları çok yüksek. Ya ne yapıyorum? Ya burayı da kuleden koyacağım. Ve son on sekiz saniye kaldı. Haydi ejderham, sana güveniyorum. Ya o tarafa gitme. Ne yapıyorsun? Ya ejderham.
Ama yine de biz kazandık. Maç maç bitti. Ve oley. Al. Birini de ekranla kazandık. Ya Clash Royale'ı da çok seviyorum ya. Gerçekten öyle böyle değil, çok seviyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi size söylediğim şeyden ad adamlar geliyor, karakterler geliyor. Brat. Brat'a karşı. Hı? Ne? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Yok artık. Ya bir şunlara vursana. Ne oluyor? Daha beş saniye geçti. Biz kaybediyoruz. Ne? Ya bırak ya. Ya beş tane adamına birden gönderiyor. Biz daha bir tane gönderemiyoruz. Ya oynamıyorum ben arkadaş. Dalga mı geçiyorsun benimle yoksa? Ha, bu arada bundan sonra onun duyurusunu da yapacağım dedim de. Yok abi, biz kazanamayız. İmkansız. Bizim kazanmamız çok yüksek. Çok yüksek diyorum, çok zayıf. Ama babam diyeceğim bana bir YouTuber koltuğu alsın ya. Bu ne ya? Ne oluyor? Ya oğlum biz benim adam bir kere vuramadı. Bir kere vurmuş. Böyle de emoji verebiliyoruz. Sinirlendim emojisi. Neyse kaybettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kaleyi yıkınca Thomas'a bak, bir de güzel oyundu diyor. Başından başından tam be. Zaten arkadaşlarım için de rezil oldum. Neyse şunları şöyle yapayım. Neyse gidelim. Aha şunları şuraya koyayım. Gel. Ay neyse zaten o canını azaltmıyor çok fazla.
Hayır. Ejderham nerede benim? İşte buldum. Şimdi şimdi. Ya bu. Yeter ya, bıktım artık şunlardan. Ne yapalım? Şunu göndereceğim. Hadi koş, daha da hızlı. Aha böyle vur. Vur. Yani bir kere de vursana. İşte bak bizim de askerimiz var. Var dedim de oha ya. Ama e, biz hala öndeyiz. E, evet öndeyiz ama onlar önde şu anda. Biz hala öndeyiz diyorum, onlar önde diyorum sonra. Yok ya, hiçbir şey yapmıyor. Ya bir saldırsanız oğlum, ne duruyorsunuz? beş saate adamlarım geliyor zaten. Eyvah, keşke şu tarafa koysaydım. Girip öldürürdü ne güzel. Ne yapalım? Aha, şunu şuraya göndereceğim. O zaman önde oluruz. Evet, önde oluruz o zaman. Çünkü onların kalesinin daha az canı var. Evet. Hadi savaşın savaşın. İnşallah bizimki alır dedim de. Şuna bir ok göndereyim. Evet, bizimki aldı ok sayesinde. Ya bu oklar arada işe yarıyor. Çünkü beni şaşırtıyor arada. İşe yarıyor. Şimdi ayvayı yedik işte. Eyvah. Şimdi geldiler. Aha, ayvayı yemedik hala. Ama yemiş sayıldık mı? Evet. Yedik. Hadi geçmiş olsun. Burayı artık kurtaramam. Hala bir şansımız var. Hala bir şansımız var ama galiba değil. Evet var. Arkadaşlar maçı kazanabiliriz. Hayır. Kim kazandı? Oh, biz kazandı. Arkadaşlar üç kaleyi birden nasıl yok ettim ya? Kendimi arada bir şaşıyorum. Şaşırtıyorum. Şaşırt, şaşırtıyorum kendimi arada. Ben maçı nasıl kazandım ya? Burada emojiler verebiliyorsun. Ne verirsek? Şunu koyacağım. Bir de şunu. O taraftan saldırır, o da o taraftan zaten. Şunu şuraya koyayım. Ah pardon, yanlış koydum. Bu oyunu daha iyi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz kötü oynayabilirim. O yüzden yorumlarda yazmayın yani. Birkaç kişinin yorumunu okudum. Abi sen ne biçim oynuyorsun falan yazıyorsunuz. Yani arkadaşlar ben ben daha yeni alışıyorum bu oyunu oynamaya. Daha bir gün önce e telefonuma getirdim. Yani indirdim. Play Market'ten.
Sanki son alıyoruz ha. Yani birazcık öğretici biraz öğreticisi biraz zor oyun ama yapacak bir şey yok. Yani bu da Nani gibi çok zor alışması. Brawl Stars'taki Nani. <laughs> Zaten başka yerde Nani yok ki. Nani şimdi arkadaşlar birkaç tane şey var aslında dünyada galiba. Galiba diyorum yani, ben var demiyorum. O ya öl, öldür hadi. Öldürsene be. Dalgam geç. Ben size boş, boşuna mı gönderdim o tara o kadar. Ya ya nasıl ölmedi? Ya şu oklar okları hiç sevmiyorum ya. Yani şey yarar diyorum ama sevmiyorum. Sevmek işe yaramakla alakalı bir şey değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu arada bu maçtan sonra video bitiyor, haberiniz olsun. Ama hala bir şansımız var gerçekten. Bu videoda da efsane oynadım ha. Alışıyorum bak. Bak alışıyorum yavaş yavaş. Evet ya alışıyorum. Haydi haydi. Haydi askerlerim. Ve budur. Gerçek kahraman budur. Bugün de yedi kule yok ettik. Gerçekten çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Daha fazla böyle tarz kral kral neyse şu kutuyu açayım, ondan sonra yaparım. Aa, yeni bir harita açıldı galiba. Ya da yok. Açılmadı ya. Bence açılmadı ya. Ben öyle düşünüyorum. Ya şunu da açalım bakalım. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuz olsun. Daha fazla karşı videosu video on bin like gelsin. Evet, sizi seviyorum. Seviyorum. Seyircilere video sık sık gelecek. Size söz veriyorum. Ama şimdi değil. Sonra. Ve bay bay.